Yapacak bir şey yok. Gelemeyecek durumda ya. Gelemeyecek.
Şeydeyim, kapının yanındayım.
Bugünleri gördüğümüz için Allah'a hamdolsun. İyi ki varız, yaşıyoruz, çalışıyoruz. Hayat güzel. Çalışmasını bilene tabii. Önemli olan mutluluk. Teşekkür.
Uzun sıra var. Ne zamandan beri bekliyorsun abi?
Yok, benim uzun zaman yok. Zaten benim 200 senem vardı. Yaşı kaldırdılar, primi kaldırdılar. Oldu geldi. 40 dakika, 40 dakika. İyi güzel.
Taksim 5 yaz. Taksim 5. Evet. Gündoğdu Mahallesi. Yaklaşık olarak senin biliyor olman lazım.
3 Mart itibariyle yoğun bir talep bekliyorduk zaten. Biz hazırlıklarımızı yapmıştık. İlk 2 saatte 1680'a yakın bir kayıt aldık. Bugün itibariyle sabah 8.30-9.30 saatleri arasındaki veriler de dahil 18.631 talep aldık.
Daha önceden biz hazırlıklarımızı yapmıştık zaten. Çalışmalarını emeklilikle taçlandırmak isteyen vatandaşlarımızın bu sevincine ortak olmak için 2 aydır çalışıyorduk. Aksamadan elbette biraz sıra var ama biz 17 banko açarak talepleri eksiksiz ve hızlı bir şekilde alabilmek için müdürlüğümüzün giriş katını 17 ayrı banko açtık. Burada 250 gruplar halinde sigortalılarımızı içeriye alıyoruz. Çok seri bir şekilde taleplerini aldıktan sonra diğer gruba geçerek bu şekilde hızlı bir şekilde talepleri almaya devam ediyoruz. E-Devlet üzerinden, yani bu sıraya girmeden evde oturdukları yerde bilgisayarların başında vatandaşlarımız E-Devlet'ten bu emeklilik taleplerinde bulunabilirler.
En son bakarsınız zaten kaç milyon bağlandı, ne yapılmış, ne karar olmuş. Gerçi orada kaç milyon.